Herkese merhaba. Bugün Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Quest markasının yeni çıkarmış olduğu X5 IDMAxX cihazının hem kutu içeriğini hem kurulumunu hem de cihazın genel detaylarını ve cep testi dediğimiz testlerini birlikte göreceğiz. X5 IDMAxX hem fiyat hem de performans olarak şu anda sınıfının en iyisi diyebiliriz. Kompakt yapısı ve kullanım kolaylığıyla sizlere arazide muhteşem sonuçlar verecek bir cihazdır. Paket içeriğine geçmeden önce şunu belirtmek isterim. X5 IDMAxX cihazını satın aldığınızda cihazın ünitesi, şaftı ve diğer aksesuarları ayrı bir kutuda, başlık ise farklı bir kutuda beraberinde gelmektedir. Normal şartlarda X5 IDMAxX cihazı 22,5 santimlik bir başlıkla birlikte gelir ve o tek bir kutu içerisindedir. Ancak biz daha büyük bir başlık tercih ettik. Böyle bir paket oluşturmalarını istedik üretici firmadan. Dolayısıyla farklı bir kutuda gelmesinin sebebi de bu. Bahsetmiş olduğum başlıkta Gorilla olarak geçer ve 28 santimlik bir başlıktır. Böylelikle daha fazla derinlikler elde etmiş olursunuz. Dilerseniz X5 IDMAX'i şu anda avantaj paketli olan paketiyle de satın alırsanız X-Pointer 1 dediğimiz modeliyle birlikte daha uyguna gelmektedir. Gelin şimdi kutu içeriğini inceleyelim. Evet, şöyle kutuyu bir kenara alayım. İlk etapta başlığımızı inceleyelim. Şöyle bir kutuda gelir. 28 santim Gorilla dediğimiz turbo başlık. Şu şekilde koruma kapağı ile birlikte gelir. Dalışlardan sonra temizlik için bu kapağı sıyırabilirsiniz. Şöyle güzel bir başlık dizayn olarak da. Gelin bir de kutu içeriğine bakalım. Evet. Burada bize bir takım kullanım kılavuzu ve broşürler karşılıyor. Şurada tutma elceği. Evet, üretici firma bir önceki modellerinde, yani X5'in eski modelinde vidalar vardı. Artık bu modelde herhangi bir vida, tornavida ihtiyacınız yok. Tamamen böyle kolay bir şekilde kurulum sağlanıyor. Ünitemiz burada.
Yine bir takım aksesuarlarımız, içeriğine değineceğiz. Ve burada iç içe geçen 3 parçalı bir şaftımız var. Rakorları gerçekten çok kaliteli. Yine zaten Quest her zaman yaptığı gibi rakorlara kendi markasını basıyor. Şuranın tutuşu görüntüde belki net anlaşılmayabilir ama gerçekten çok güzel bir tutuşu var. Şu şekilde de yine Quest amblemini her yerde görebiliyoruz. Tamamen bir balıkçı oltasını andırıyor. İç içe geçmesinden kaynaklı. Gerçekten kaliteli bir malzeme kullanılmış. Kurulumunu yaptığımızda da hep birlikte göreceğiz. Kutu içeriği bu şekilde. Evet, şöyle biraz daha yakından inceleyelim. Quest gerçekten kaliteden ödün vermiyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada Quest'in amblemi yer almakta ve tutuşu gerçekten kolaylaştırıyor. Terlemeyi engeller. IDMAxX amblemini görüyoruz. Yine yukarıda ayrımları da görebiliyoruz. Detaylı incelemesini yapacağız. Yüzeysel olarak ilk baktığımda harika. Şaftımızı biraz daha yakında inceleyelim. Yine şaftımız da çok kaliteli. İç içe geçebilir. Ve bu cihaz tamamen katlanabiliyor. Boru iç içe geçtikten sonra başlığı kısmını katlayabiliyorsunuz. Kurulumunu yaptıktan sonra bunu da göstereceğim. Burada bir takım aksesuarlar var. Neler karşılıyor bizi görelim. Elcek kısmına taktığımız kayış. Kablo sabitlemek için yine küçük bir kayışımız mevcut. Evet, bu cihazla kullanabileceğiniz kablolu 3 milim jacklı kablolu kulaklıkları kullanmak için bir dönüştürücü jackımız mevcut. Artık bütün cihazlarda, Android cihazlar olsun, bu gibi cihazlarda kullanılan standart Type-C şarj kablosu çıkıyor paket içerisinde. Şarj adaptörü yok ama 5 volt 2 amperlik bir şarj adaptörüyle cihazınızı şarj edebilirsiniz. Bu plastik aparat şaft içerisinde ola ki çok yanlışlıkla tamamen çıkardınız. Plastik bir aksamdır. Yedek olsun diye üretici firma bunu da unutmamış. Şöyle kenara bırakalım. Bunlar da şaft bağlama kiti olarak, başlık bağlama kiti olarak geçer. Gelin hep birlikte bu cihazın kurulumunu görelim. Evet, şimdi hep birlikte cihazın kurulumunu görelim. Gerçekten kurulumu çok kolay. Birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor burada. İlk etapta ünitenizi şaft üzerine yerleştirmeniz gerekiyor. Şurada bir çıkıntı var. Kameraya böyle yaklaştırırsak şuradaki çıkıntıyı göreceğiz. Aynı çıkıntı boşluğu da şurada ünitemizde yer almakta. Bunları denk getirip ünitemizi dilediğimiz gibi kol boyumuza göre ayarlamasını yaptıktan sonra şöyle elceğimizin de alttaki somunlarını, plastik somunlarını gevşettikten sonra yine aynı şekilde Quest yazısı bu şekilde denk geliyor. Bunu da kolunuza göre ayarladıktan sonra alt kısımda bu somunları sıkabilirsiniz. Şöyle biraz geriye doğru alacağım.
Şöyle bunları da güzelce sıktıktan sonra bir sonraki aşamada da burada kayışımız mevcut. Kayışımızı da şu şekilde hemen buradan geçiriyoruz. Evet, bu kayışın amacı cihaz kullanırken kolunuzdan düşmesin ve size destek olsun. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Hemen şurada kurulumunu yapalım şaftımızın. Şu şekilde rakorları gevşetip uzunca şöyle uzatıyorum. Başlığımızın da hemen çözelim. Evet, Quest burada başlıkta birkaç detaya değinmiş. Diğer dedektörlerle kıyaslayıp ne demek istediğimi çok rahat anlayabilirsiniz. Başlık kablosu düz olduğu zaman kablo bağlantısını yaptıktan sonra şurada bükülmelerden kaynaklı kablolarda ezilmeler meydana gelebiliyor. Ancak bunun önüne geçebilmek adına şöyle güzel bir kavis vermiş ve bu kavisle de o bükülmeleri engellemeyi amaçlamış. Çok da güzel düşünülmüş bir detay. Şöyle biraz geriye doğru aldım. Şurada bir plastik contamız mevcut. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Diğer tarafında mevcut. Bunu şu şekilde içeriye geçirdik. Şöyle bir plastiğimiz mevcut. Onun da yeri burada belli. Buraya taktık. Hemen ardından plastik vidamızı da taktıktan sonra şimdi burada önemli olan nokta kendi boyunuza göre ayarlamanız. Kendi boyunuza göre ayarladıktan sonra bu rakorları iyice sıkıyoruz. Burada bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu göreceğiz. Şunu kablo içerisinden geçirmek suretiyle şöyle göstereyim. Bunu şu şekilde geçirdik. Kablonun bir kısmını katlanmasını sağlayacak düzeyde biraz boşluk bırakıyoruz. Evet. Bu şekilde bunu buraya sabitliyoruz. Burayı bağladıktan sonra sarma işlemine geçeceğiz. Sarma işlemi bizim için önemli. Şurayı biraz daha kısa tutayım. Kadraja girsin cihazımız. Siz ayarlamanızı yaptıktan sonra kol boyunuza göre sarma işlemini yapacaksınız. Sarma işlemini de şu şekilde yaparsanız, şu şekilde kablo salaş bir şekilde olmayacak. Böyle sıkıca şaft üzerine doladıktan sonra şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şurada bir pay bıraktık. Başlığın rahat bir şekilde hareket etmesi için ve buradan sonrasında sıkıca sardık. Şöyle biraz daha pay var. Evet. Buradaki bükümün ne işe yaradığını da burada daha net anlayacaksınız. Bakın buradan aşağı doğru bir eğim söz konusu. Bunu da ilgili yere taktıktan sonra güzelce Sıkıyoruz. Kurulumu da oldukça kolay. Şöyle inceleyecek olursak. Tam bir fiyat performans ürünü, tamamen su geçirmez, metal ayrımı özelliği olan, istemediğiniz metalleri eleme özelliğine sahip, portatif, katlanabilir, kullanımı oldukça basit ve çantanıza sığacak bir cihaz arıyorsanız çantanızda yerinizi hazırlayın. Gelin hep birlikte bir de bunun nasıl katlandığını da görelim. Çantamızı da alalım. Cihazla beraber opsiyonel bir şekilde satın alabileceğiniz Midas dedektörün özel tasarlamış olduğu bu çantaya X5 IDMAX'in nasıl sığdığını hep birlikte görelim. Tamamen rakorlarımızı gevşetip borularımızı iç içe geçirdikten sonra şuradaki desteği dilerseniz açabilirsiniz şimdilik. Bunu tamamen geçirdikten sonra başlığın dönme hareketi yaptığını göreceksiniz. Bu şekilde biraz daha iç içe geçebiliyor. Ve bunun bu halde çanta içerisine nasıl sığdığını da hep birlikte görelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tüm dedektörler için özel olarak dizayn edilmiş Midas macera çantasına X5 IDMAX'in kolaylıkla sığdığını ve arazide size çok güzel zaman kazandırdığını hep birlikte gördük. Gelin kurulumunu hızlıca hemen tekrardan görelim. Kurulumu da yine bu şekilde oldukça basit. Boyunuza göre ayarlayıp yapmanız gereken tek şey rakorları tekrardan sıkmak olacaktır. Evet, kurulumda bu kadar kısa. X5 IDMAXX cihazımızın paket içeriği ve kurulumunu gördük. Kurulumu oldukça basit. Avantajlı paket içerisinde beraberinde gelen X-Pointer 1 cihazı gerçek anlamda fiyat olarak daha uyguna geliyor birlikte. Dolayısıyla bu cihazın avantajlı paketinde tercih edebilirsiniz. X-Pointer 1 görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gelir. X5 IDMAXX cihazımızda pinpoint özelliği mevcuttur. Ancak pointer cihazları her definecinin yardımcı eli niteliğindedir. Dolayısıyla bir pointer cihazına da ihtiyacınız olacağı için avantajlı paketi tercih edebilirsiniz. Şimdi hep birlikte cihazın genel özelliklerine ve arayüzüne bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi cihaz şu şekilde burada Quest'in logolarına sahip ve tutuşu gerçekten çok iyi. Tuşlarından bahsedecek olursak burada hassasiyet ayarı yapabildiğimiz ve modlar arasındaki ayarlarda seçim yapabildiğimiz ok yön tuşlarımız mevcut. Buradaki tuş hem cihazı açma kapama düğmesi, aynı zamanda da modlar arası geçiş düğmesi olarak yer alır. Hemen altındaki tuş ise pinpointer dediğimiz pointer tuşudur. Sağ taraftaki tuş ise toprak ayarını yapabileceğiniz tuş olarak geçmektedir. Yukarı üst kadrajdaki etiketten bahsedecek olursak şuradaki aralığa kadar ferrous dediğimiz demir içeren hedeflerin olduğunu gösteren bir ibare. Buradan sonrası için gold, bronze, rings dediği altın, bronz ve yüzükler olarak ayrım olan kısım. Daha sonrasındaki etiket ise gümüş gibi hedeflerin olduğunu gösterir. Sağ üst köşede cihazımızın şarj durum göstergesini gösteren bir ikon. Sol tarafta cihazın ses ayarlarını yaptığınızda sesin açık olup olmadığını gösteren bir ibare. Sol alt tarafta cihazın hassasiyet durumu, sağ tarafta ise kazma işaretiyle gösterilen kısım ise yaklaşık derinliğini veren bir kısım. Burada da görmüş olduğunuz gibi arazi modu, altın sahası modu ve park modu dediğimiz 3 farklı modu yer almaktadır. Cihazımız VLF'dir. 12 kHz frekans ile çalışır. 3 inçlik bir ekran yer almakta. Arama başlığımız 11 inç yani 28 santimlik gorilla başlığımız olarak geçer. Dahili 1000 miliamperlik LiPo batarya 30 saate kadar kullanım ömrüne sahiptir. Tabi buradaki saat süresi cihazı kullandığınız modlarla da ilgilidir. En yoğun modda biraz saat değişikliği yapabilir. Şarj girişini gösterecek olursak şöyle, şarj girişi sol tarafta, aynı zamanda dönüştürücü jack'ı da kullanarak buradan kulaklık da bağlayabilirsiniz. Şöyle Type-C bir şarj kablomuz mevcut. Bunu burada doğrudan portumuza takıp cihazımızı şarj edebiliriz. Şarj girişi dediğim gibi aynı zamanda kulaklık dönüştürücüsünü de takabileceğiniz bir kısımdır. Burada da dönüştürücünüzü takıp 3 milimlik bir kablolu kulaklıkta kullanabilirsiniz. Cihazımızın 3 metre derinliklere kadar suya daldırılabilir olduğundan bahsedelim. Tamamen tabi dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, suya daldıracağınız zaman şarj portunun şuradaki koruma kapağı ile tamamen kapalı olması gerekmektedir. Cihazın toplam ağırlığı 1 kilo kadardır. Toprak ayarımız otomatik ve manuel şeklinde ayarlanabilir.
Arka aydınlatma ışığımız da mevcut. Cihazı açtığımızda bunu da göreceğiz. Son olarak fiziki detaylardan bir tanesi de U-shape dediğimiz U şeklindeki sert plastikten yapılmış kolçağımızdır. Gerçekten kolumuzda da çok muhteşem bir rahatlık hissiyatı verir. Yine burada da Quest'in amblemini de görüyoruz. Gerçekten Quest çok kaliteli malzemesiyle X5 IDMAXX'i en uygun fiyata sizlere sunuyor. Şimdi hep birlikte cihazın arayüzünü görelim. İlk etapta hem ayarlar tuşu olan hem de açma kapama düğmesi olan düğmemize kısaca basalım. Cihazımız hemen bizi park modunda karşıladı. Modlar arası geçişi yine açma kapama düğmesiyle kısa dokunuşlarla yapabiliyoruz. Bir kere bastığımızda arazi modu, bir kere daha bastığımızda altın sahası dediğimiz altın modu, bir kere daha bastığımızda yine park moduna gelir. Dikkat ettiyseniz her moddaki ayarlarda farklılık söz konusu. Arazi modunda bazı modlar kapalı. Bunun ayarını da yapabiliyoruz. Modlar arası geçişleri bu şekilde sağlıyoruz. Şurası yanıp sönmeyi bitirdiği zaman hassasiyet ayarımızı buradaki yön tuşlarıyla yapabiliriz. Dikkat edin, ben hassasiyeti düşürdükçe şuradaki kadranda birkaç eksilme göreceksiniz. Hassasiyeti bu şekilde azaltıp arttırabiliyoruz. Hassasiyet cihazlarda ne işe yarar? Bunu da özet geçelim. Ortamda daha fazla derinlik almak istiyorsanız hassasiyeti arttırmanız gerekebilir. Ancak çok fazla parazitli olduğu durumlarda ise hassasiyeti azaltmanız gerekebilir. Hassasiyeti azaltmanız durumunda cihazda derinlik kaybı oluşabilir. Bu sebeple çok fazla hassasiyeti de kısmamanız önerilir. Pointer tuşumuz basılı tuttuğunuzda bir hedefe yaklaştırdığınızda uzunca bir bip sesi verir. Cep testimizde bunu detaylı bir şekilde göreceğiz. Toprak ayarımızda buradaki tuşa basılı tutup aşağı yukarı pompalama hareketi yaparak toprak ayarını yapabiliriz. Cep testinde bunu göreceğiz. Sol üst köşede ses açma, hemen alt kısmında da yine ses kısmı durumu mevcut. Sağ alt köşede bir tuşumuz mevcut. Buna bastığınızda hem ekran ışığı aydınlanır hem de arka ışık yanar. Bunu net bir şekilde göstermek için de şu şekilde gösterebilirim. Eş zamanlı bir şekilde hem ekran aydınlatması hem de Arkadaki led ışık yanar. Modlarımıza gelelim. Modlarımızdan bahsedecek olursak Field yani arazi modunda 20 ile 99 ID numarası yer almaktadır. Burada görmüş olduğunuz gibi 20'ye kadar kapalı, yani demir içeren hedefleri bu modumuz kapalı. Bu modda ne gibi aramalar yapabilirsiniz? Altın yüzükler, mücevher eşyalar, yani işlenmiş hedeflerin tespitini yapabilirsiniz. Bir kere daha ayar tuşuna basıp bir mod daha geçtiğimde Gold moduna geliyoruz. Yani altın modu. Sıfır ayrım. Burada herhangi bir ayrım söz konusu yok. Daha çok dere yataklarında ve doğal altın parçacıklarının tespitinde kullanılan bir moddur. Bu modda herhangi bir ayrım söz konusu değil. Her altının karat değeri yani saflık değerinin farklı olmasından kaynaklı olarak cihazların her altına vereceği ID sayısal değerlerinde farklılıklar olabilir. Bu da gayet normal bir durumdur. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bir mod daha geçtik. Park modu. Park modunda ise 40 ila 99 ID numaraları açıktır. 20'den 40'a kadar olan kısım ise kapalıdır. Şuradaki modlardan da bunu görebilirsiniz. Park modunda çok stabil, orta derecede bir iyileştirme hızı mevcut. Antik veya modern paralar için arama yapacaksanız park modunda ve metal çöplüğün yoğun olduğu yerlerde park modunda tercih edebilirsiniz. Dilerseniz buradaki barları da açabilirsiniz. Bunun için park moduna gelip bir kere ayar tuşuna basıp aşağı yukarı hangi kısmı açmak istiyorsanız bir kere daha basıp buraları açabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi park modunda da 20'den 99'a kadar tamamen, özür dilerim, 0'dan 99'a kadar tamamen açık bir şekilde. Ama normalde fabrika verisi nedir? Bunu şu şekilde 40'tan 99'a kadar açık konumda bırakır. Fabrika verisi bu şekildedir. Az önce yapmış olduğum ayarları yaptığınız takdirde cihazı açıp kapattığınızda bu ayarlar stabil bir şekilde kayıtlı kalır. Cihazınız arazide kullanırken çok fazla parazit almaya başladı. Toprak ayarı yapmanıza rağmen parazitler bir türlü gitmedi. Hassasiyeti de düşürdünüz. Parazitlenmeler devam ediyor. Bunun sebebi ne olabilir? Ortamda farklı bir dedektör çalışıyor olabilir. Dolayısıyla parazitlenmeler bu sebepten dolayı gitmez. Bunun önüne geçebilmek için şunu yapabilirsiniz. Toprak ayarı tuşuna basılı tutup ses açma tuşuyla frekans değiştirmesi yapabilirsiniz.
8 kademe frekans mevcut. Böylelikle ortamdaki parazitlenmeyi en uygun frekans ayarına getirip engellemiş olursunuz. Cihazın bir de resetlenme durumu söz konusu. Cihazı ilk etapta kapatıyoruz. Ola ki bütün bu ayarları yaptınız, cihazınızın kafası karıştı. Resetleme işlemi de cihaz tamamen kapalı konumdayken açma düğmesine kısa değil de uzunca basılı tutuyoruz. Ta ki buradaki bütün ikonların tek seferde yanıp söndüğünü görene kadar. Evet, şu anda cihazımız resetlenmiş oldu. Resetleme işlemi de bu kadar basit. X5 IDMAxX cihazımız tam 4 saatte full şarja ulaşır. Fiyat performans ürünü olan X5 IDMAxX cihazını hep birlikte inceledik. Siz de böylesine teknolojik, kullanımı kolay ve fiyatı uygun bir cihaza sahip olmak istiyorsanız açıklamalar kısmında yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşabilir. Bu cihaza dilerseniz avantajlı paketinde birlikte gelen X-Pointer 1 cihazına da sahip olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.